Kuruluşlar arası masa tenisi il birinciliği müsabakaları ödül töreniyle birlikte tamamlandı. Müsabakada dereceye giren takımlara ödüllerini İl Müdürü Muhsin Özdemir ve Spor Şube Müdürü Mehmet Ünal Kitapçı tarafından verildi. Türkiye Masa Tenisi Federasyonu Başkanlığı'nın iki bin yirmi bir yılı faaliyet programında yer alan on sekizinci Kuruluşlar Arası Masa Tenisi Türkiye Şampiyonası'na ilimizden birinci olan Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi dokuz on iki Temmuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında Balıkesir'de düzenlenecek olan şampiyonada temsil edecek. İl Müdürü Özdemir müsabakaya katılan tüm sporcuları tebrik ederek ilimizi Balıkesir'de temsil edecek olan Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi takımına başarılar diledi.